Aşırı yoğun bir trafik var.
üç saatte Bağcılar'a gidemedim.
Yine de İstanbul boşalmamış.
Gerçekten de öyle. Deniz, kara, demiryolları, hatta özel araçlar her yer tıklım tıklım dolu. Mega kentte alternatif güzergah kalmadı. Hem trafik hem de yaya yolları iki gündür kıpkırmızı.
İstanbul boşaldı mı?
Asla alakası yok. Yani her taraf dop dolu, adım atacak yer yok.
İstanbul boşalmamış, aksine daha da böyle turist sayısıyla birlikte artmış gibi geldi bana. Yani otobüslere binemiyoruz, tramvaylar dolu.
Enteresan bir şehir İstanbul. Varlığı dert, yokluğu yara. Ne diyoruz? İşte tam da arkamdaki görüntüyü kastediyoruz. Kilometrelerce uzuyor. Ucu bucağı görünmüyor. Trafikten bahsediyoruz elbette. Oysa ki bayram günündeyiz. Oysa ki trafiğin boş olduğunu düşünmek istiyoruz. Önceki yıllarda da zaten bomboş oluyordu. Ama şu anda manzara işte tam da arkamdaki gibi.
kırk beş dakikada gittim. Geri buraya dönüşüm üç saat yirmi sekiz dakika, on iki kilometrelik yol.
Aynı yolu.
Aynı yolu üç saat yirmi sekiz dakikada geldim.
Bir yanda eş dost akraba ziyaretine gidenler, bir yanda kendilerini parklara, sahillere atanlar, diğer yanda da yerli ve yabancı turistler. Megakent tarihinin en kalabalık günlerini yaşadı Ramazan bayramında.
Tekneler, gemiler, vapurlar dolup dolup boşalıyor. İşte bir tanesi daha şu anda yanaşıyor. İşte hem üst katı hem alt katı hınca hınç dolu ve bu kalabalık her geçen saat artmaya devam ediyor ve gelen her tekneyi, vapuru işte bu şekilde dolu görüyoruz. Şu anda bir yerden bir yere gidebilir misiniz?
Yok, imkanı yok. Ya metro ya da yayan.
Biz Zonguldaklıyız. Öyle Galata Kulesi'ne geldik. Şimdi balık ekmek yemeye gidiyoruz.
Çok kalabalık. Eminönü daha kalabalık gözüküyor.
Sahiller, oyun alanları, ibadet yerleri gün boyunca dolup dolup taştı.
Şöyle baktığımızda ilk etapta sanki sorun yokmuş gibi, sanki trafik açıkmış gibi. Evet, köprünün üstünde durum bu ama gelin bir de köprünün girişine bakalım. Köprünün üstü açık ama girişinde manzara işte bu şekilde. Araçlar yine tampon tampona ve neredeyse kontak kapatma noktasında.
Çok kötü. İki saattir yoldayız.
Yoğunluğun hafta sonunda da sürmesi bekleniyor.